Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PLS'de arkadaşlar devam ediyoruz. Bir an SM22 kafa aklıma geldi de SM22 değil arkadaşlar bu arada. PLS'de ikinci sezonun 6. bölümü galiba. Evet, 6. bölümündeyiz arkadaşlar. Kadro aynı şekilde. Aynı şekilde ve maçı Valencia başlatacak. Şöyle bunu yukarı alalım. Ve Valencia ile maç başladı. Bandırma Spor'la oynayacağız. Bugün hatta arkadaşlar bugünden sonra birer maç oynayacağız artık arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar öyle bölümler çok şey oluyor. Yani çok az video oluyor. Yani daha fazla video olmasını istiyorum ben. Ben derken Ferdi bir hata yaptı. Onun için arkadaşlar yani her gün bir maç oynayacağız. Zaten arkadaşlar sezonda şampiyonluğu garantileyince zaten bütün maçlar simüle edileceği için Rossi giderken topu kaptılar. Onun için arkadaşlar yani her gün bir maç bence, yani her bölümde bir maç, her gün demeyeyim şimdi, her gün video gelmeyebilir. Her bölümde bir maç yeterli olur. Bu arada atak şansı şu Altay Kim Min-jae atak şansı devam ediyor. Bu arada biz 4'te geçelim ya. Ya da İrfan'ı falan orta sahaları defansa alalım. Yoksa böyle böyle gide gide artık İrfan'dan kötü. Tisserand korner. Tisserand korner. Penaltı da olabilirdi. Dua edelim biz. Penaltı da olabilirdi arkadaşlar. İrfan Can. İrfan Can'dan Valencia. Enner Valencia. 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 Valencia'dan pas Rossi'ye. Rossi. Rossi'den pas Berisha'ya. Berisha gitti. Vurdu ve attı golü. Mergim Berisha. 1-0 oldu maç arkadaşlar. 1-0. Berisha. Orada arkadaşlar sezon 2'de hala sezonun golünü seçemedim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu anlık sezonun golü şu Berisha'nın gökkuşağı çalımıyla golü şu anda benim için en güzel gol. Mert Hakan demiştim bir ara ama şey yani bakarken Mert Hakan'ın geçen bölümdeki golünü demiştim ama Berisha'nın golü daha mükemmel. Çalımı çok güzelleştirdi golü. Onun için şu anlık Berisha duruyor. Bakalım ama belki sezon sonunda belki mükemmel gol olacak. Belki kornerden gol atacağız, belli olmaz. O kadar da abartmayalım da. Belki ta nereden vuracağız, gol atacağız. Gol atacağız yani arkadaşlar. Daha belli olmaz. Attila Szalai yine bir şeyler yaptı ve topu kaybetti. Altay. İlk yarının sonunda galiba gol yiyeceğiz. Az kaldı.
Berisha orayı tuttu. İrfan Can uzaklaştırıyor ve maç bitiyor. İlk yarı 1-0 arkadaşlar. İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. İkinci yarı. Bakalım neler olacak. Waldler. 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 Ozan Tufan top alamadı. Deniz. Deniz. Kim Min-jae ne yapıyorsun Kim Min-jae? Aferin Kim. Geçit yok. Geçit verme. Geçit verme. Yaptırtma ortayı. Aferin Kim Min-jae be. Aferin be. Rossi, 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 Rossi. Rossi, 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 Rossi. Verdi pasını. Berisha geçmedi. Geçmedi, geçmedi. Attila Szalai'den Kim Min-jae. Kim Min-jae'den harika bir pas. Taça çıkmasın, çıkmadı. Yaptı ortayı. Valencia. Mertens. Mertens. Bu arada golcüler çok şey ya. Bizim takımdan seçilmeyebilir çünkü herkes gol atıyor yani. Öyle bir durum var. Herkes gol atıyor. Yani bizim forvetler mesela, bizim mesela Berisha hiçbir şey yapmadı mesela. Berisha hiç gol krallığında yok yani. Ama böyle ortalar falan yapsam Berisha birinci olur yani arkadaşlar. O zaman da Ferdi ile Rossi şey olur. Ama Berisha yapma ya. Tam senden bahsediyorum. Offside'de kalıyorsun. Bu arada arkadaşlar maç 1-0 devam ediyor. Deniz. Deniz. Deniz'den pas Gor. Gor. Bu nasıl bir isim? Bunlar nasıl bir isimler ya? Okuyamam. Marlon. Bomboş adam. Bomboş adam. Bomboş. Ay inşallah Denizli Spor kaybeder ya. Ya da ikinci golü atalım hemen. Hemen gol atalım hemen. Hemen. Verdi Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi geri çekti. Geri çekti. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi gitti. Ferdi! Bizi kurtaran golü atıyor Ferdi Kadıoğlu. 3 puan alacağız buradan. Ferdi diyor ki daha maç bitmedi. Daha maç bitmedi. Hoca bitir be. Yoksa gol yiyeceğiz hocam. Lütfen. Attila Szalai. Ver pasını Rossi. Rossi ama maç bitti. Maç bitti. 2-1 bitiyor arkadaşlar maç. Bu arada reklam girecek. Biliyorum çünkü interneti kapatmayı unuttum arkadaşlar. <laughs> Neyse zaten reklamı bitirmeyelim. Ya da reklamı bitirelim, son durumumuza bakalım gelelim. Evet arkadaşlar 2-1 aldık.
Ve puan farkını 4 puana çıkardık. Yani bir maç kaybetsek bir şey olmayacak. Bir maç kaybetsek bir şey olmayacak. Şu anda Ferdi Kadıoğlu gol sıralamasında birinci sırada. Berisha dedim Berisha arada yok. Girmiş araya. Asist de Ferdi birinci sırada 2 asistle. Kurtarmada Altay Bayındır. Aa, benim Türkiye Kupası gitti aklıma ya. Arkadaşlar evet, Türkiye Kupası geldi gitti. Aklım Türkiye Kupası'na gitti arkadaşlar. Ziraat'ta arkadaşlar çünkü yokuz arkadaşlar. Yani gol kralında Mert Hakan var bizi taşıyan. Asiste zaten hiç kimse yok. Kurtarışta da Altay bile yok yani. Öyle bir durum oldu galiba, Altay yok. Evet. Çünkü bizim defans izin vermiyor. Neyse arkadaşlar. Sıralamamızda da zaten gördünüz. Ve şöyle bir duruma bakalım. En golcü isimimiz Bright, pardon. <laughs> Bright Osayi Samuel diyecektim. Ferdi Kadıoğlu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Daha bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.